Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün manga Kenji'yi nasıl alınır onu göstereceğim. Hangi kapıda? Bakın haberlerde zaten bir ipucu da veriyor. Bakın. Almadı zaten. Hangi kapıda onu göstereceğim. <coughs> Ama önce <coughs> kanalıma abone olup <coughs> videoya like atmayı unutmayın. Bakın. Bu 5. kapı. Zaten kendi şeyi var. Bu kapıyı seçtiğinizde zaten direkt ödül alınıyor. Ödül alıyorsunuz yani, ödül 5. kapıda. Ben de gördüm, çok şaştım, hemen fullledim. Hemen bir maç atalım. Brawl Stars'a girdim ve yani o kapıda Kenji şeyinin olduğunu gördüm. Resmini. Hani aldım. Hadi hadi. Hadi. Kaç kaç kaç. Tamam. İyi iş çıkardık. Sen de gel bir. Ha, bu arada arkadaşlar yani ben de o kapıdan gördüm.
My bros is made from
Oh, gitti benim. Yani herhalde görür görmez bu videoyu direkt o kapıyı seçersiniz, bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Evet, eğitim alanına girelim. Bir dakika.
Time to feed it some bones.
Sen burada olsun, burada olsun yani. Boyutları biraz yüksek olsun. Hemen yüksek boyutlu oyun severim.
Ama dur böyle ama bir dakika. Ama dursun. Boyutlarını yükseltmek çok güzel oluyor.
Eyes
Oo, tekliyor baba pro. Neyse. Size de güzel değil mi yani? Bir ara şu etkinliği gelmişti. Şu şey. İşte bu. Bunlar çıkabiliyordu. Hatta 3'e 4'e bölünüyordu. Bunlar çıkabiliyor evet ama. Çıkabiliyordu evet ama. Şimdi ben bedavaya aldım. Yine aynı yere. Hemen şöyle at bir tane. Sana. Dur yok, ben seni alacağım. Eymen yani. Aldım aldım aldım. Kaç kaç kaç. Orada biri var çalılıkta. Hemen şunu da alalım. Kolay zaten. Hemen şunu atlayacağım. Allah dur kalkan bitsin de öyle. O bu manga kenji ya. Niye kimse yok? Bana buradan kaçmış. Ben başka bir şeyle gidiyorum da göremedim. Hayır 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 hayır. Oh. Kim o kim o? Kes. Hemen koş koş koş. Dur. Onu gördüğüm an <coughs> bitireceğim. <coughs> Şimdi. Olamaz yine. Karşıya çıkmam lazım. Ha sen dedim ben. Biliyorum zaten senin olduğunu. Ve bitmiştir. Onlar da alsaydım yeni yok olurdum. Kenji çok güzel ya ama bu manga Kenji efsane evet ama Neyse.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sadece size Manga Kenji'nin kapısını gösterdim. Bir de denedik. Oynadık. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Videoya like atın. Bay bay.